Satılık bir portföyle birlikteyiz. Peki nerede satılık dükkanımız? Elmas Eğitim Kurumları ve Elmas Camii tam karşımızda. Oranın karşı sokağında. Bu bölge neresi? Efendim Şefikcan Kılıçarslan Mahallesi olarak geçer. Dedeman Oteli'ne yakın, Başkent Hastanesi'ne yakın, 25 metrekare girişi olan, 25 metrekare bodrumu olan bu dükkanı inşallah portföyümüze ekledik. Yetkisini aldık. Her türlü iş koluna olabilir. Diyelim ve giriş kısmını gösterelim. Lavabo WC hemen buranın yanında, bir de bodrumumuz var 25 metrekare. Yatırım yapmak isteyenler bizimle bağlantıya geçsinler. Yeni iş yeri açmak isteyenler bizimle bağlantıya geçsinler. Her türlü iş koluna olabilir bu dükkanımız. Gördüğünüz gibi lavabo iç kısımlarını da böyle gösterelim. Buradan da aşağıya iniş var lavabodan bodrum katımıza. Daha önce çiçekçi vardı kiracı. Hani ne olabilir? Emlakçı belki gelip konuşabilir. Diğer iş kolları olabilir. Detaylar için, bu dükkanın fiyatı için bizimle bağlantıya geçin.